Selam arkadaşlar, Etkin Tercih TV kanalımıza hoş geldiniz. Sizinle birlikte Newton hareket yasaları 3, Newton hareketleri yasasını göreceğiz. Bu kuvvet ve hareket 3. dersimizin devamı. Şimdi Newton hareket yasalarından bahsederken 3 prensipten bahsediyoruz. Bir eylemsizlik yasası, iki temel yasa, üçüncüsü etki tepki prensibi. Eylemsizlik yasasına başlayacağız. Eylemsizlik yasasından önce ilk filozof Aristoteles hareket eden cisimleri eğer net kuvvet etki etmezse eylemsizlikle ilgili bahsederken şundan bahsediyor. Bir cismi bir kuvvet etki çekildiği zaman onun hareketini devam ettiren şeyin hava olduğunu söylüyordu. İbn Sina ise Aristoteles'in düşündüğüne tersine hareket tam tersine yavaşlayacağını söylüyor. Eğer bir cismi etki eden kuvvetin üstüne kaldırıldığı zaman bu cismin hareketi kütlesiyle hızla doğru orantılı bir şekilde hareket edeceğini söylüyordu. Kütle çarpı hızla ilgili bir bağıntısını söylüyordu. Buna da güdümlenmiş eğim diye bahsediyordu İbn Sina. Bu günümüzdeki kütle ile hızın çarpımı momentuma eşittir. Eylemsizlik konusuna geldiğimiz zaman Newton hareket yasasında konu olarak baktığımız zaman Newton hareket yasası şunu söylüyor. Bir cisim üstüne etki eden net kuvvet sıfırsa cisim hareketini korur diyoruz. Şimdi adında eylemsizlik geçiyor. Duran cisimler için geçerli midir? Evet geçerlidir. Ama sadece duran cisimler için midir? Hayır. Neler dengeler, yani şöyle net kuvvet eğer sıfırsa cismin hareketini korur kelime cümle olarak şundan neler çıkartabiliriz ona bakalım. Cisim hareketini koruyor. Eğer duruyorsa durmaya devam ediyor. Şayet eğer bir hızı varsa, mesela herhangi bir sayısal bir değer ve yönü sayısal bir değer varsa, hız vektörel bir büyüklüktür. Yönle birlikte söylüyorum. Herhangi bir yönü belli ve sayısal değeri varsa 5 metre bölü saniye düz bir doğrultuda hareket ediyorsa doğrultusunu ve yönünü değiştirmeden aynı büyüklükte devam ederse yine eylemsizlik yasasına tabi olacaktır. Bu konu içerisinde dengelenmiş kuvvetler de var. Dengelenmiş kuvvetler olduğu zaman bir cismi için eylemsizlik yasası içerisinde net kuvvet sıfırdı. Doğru. Dengelenmiş kuvvet konusu ne alaka? Dengelenmiş kuvvette de birden fazla kuvvet etki edebilir. Yani bir cisme birden fazla kuvvet etki edebilir. Ama kuvvetlerin vektörel toplamı sıfır olmak zorunda. Yatay doğrultuda bir tane kutu olsun. Aşağı doğru cismin ağırlığı varsa yukarıda tepki kuvveti vardır. Aynı zamanda etki tepki yasası da Yani bütün yasalar birbirinden farklı, birbirine bağımlıdır. Temel yasayı gördüğümüz zaman hepsi hakkında da yorum yapabiliriz. Bu cisim hareket etmiyorsa ne olmuş olması gerekecektir? Cisim hareketsiz, yani hız, önceden cisim duruyordu, durmaya devam edecek. Ben 15 metre bölü saniye 15 Newton'la çekiyorsam, bunu 15 Newton'la çekiyorsam yine hareketini koruyacak ve cisim önceden duruyorsa durmaya devam edecek. Biz duran bir cisim için konuşmuştuk. Şayet cismin hızı belli bir değeri varsa, mesela 20 metre bölü saniyelik bir hız değerine sahipse, bunu üstüne etkiyen arkadan bir kuvvet uygulayalım. 10 Newton'luk bir kuvvet uygulayalım ve 10 Newton'luk çekme kuvveti uygulayalım. Net kuvvet yine sıfır olduğundan dolayı cisim hareketindeki hızına devam edecek. 20 metre bölü saniye ile devam gidiyordu ve 20 metre bölü saniye gitmeye devam edecek. Ve yönü hala sağa doğru gidecek. Şimdi aynı zamanda yön değiştirirse vektörel bir büyüklüktü. Şöyle bir şey olabilir mi? 10 Newton bu tarafa uyguladım, 10 Newton bu tarafa uyguladım. 20 metre bölü saniye. Ekstradan şöyle bir tane kuvvet uygulasaydım. Şuraya doğru 20 metre bölü saniye büyüklük aynı kalsaydı, 20 metre bölü saniye bu tarafa doğru, 20 metre bölü saniye bu tarafa doğru olsaydı, bu sefer dengelenmiş bir kuvvetten bahsedemeyeceğiz, eylemsizlikten bahsedemeyeceğiz. Çünkü hızın büyüklüğü değil, aynı zamanda yönü de önemliydi. Yönü sağa doğru aynı kalırsa, sabit hızla gitseydi eylemsizlik yasası geçerli olacaktı. Dengelenmiş kuvvetlerin içerisinde etki eden kuvvetler aynı büyüklükte zıt yönde olması gerekir. 15 Newton, 15 Newton aynı kuvvetler midir? Aynı değildir. Çünkü 15 Newton birisi sağa doğru, vektör yönü sağa doğrudur. 15 Newton diğerisi sol tarafa doğrudur. Burada önemli olan kısım vektörlerde tekrar söyleyebileceğimiz bir şey, tekrar tekrar söyleyebileceğimiz bir şey. Önemli olan kuvvetlerin büyüklükleri değil, 15 Newton, 15 kuvvetler eşit değil. Kuvvetleri zıt yönde olup büyüklükleri aynıdır. İkinci yasa nedir? Temel yasa. Belki de soruların çoğu buradan çıkıyor. F eşittir ma dediğimiz temel yasasının dinamiğin temel prensibi olan neredeyse çoğu formüllerde bunu kullanacağız. Herhangi bir kütleli bir cisme bir kuvvet uyguluyorsam cisimde ivmelenmeye başlıyor. Aynı kütle olsun ve üstüne uygulayacak F kuvveti ise bunun ise ivmelenmesi A olsun. İvme vektörel bir büyüklüktü. Aynı zamanda kuvvet de vektörel bir büyüklüktü. Kütle skalar bir büyüklük ve ben bunu kütleyle çarptığım zaman F ile, yani F kuvvetiyle A ivme arasındaki bağlantıya bakıyorum. Ve şöyle diyoruz. İvmenin yönü ne tarafa doğruysa kütlenin yönü de aynı olmak zorundadır. Skalar, yani vektörel bir büyüklük skalar bir büyüklükle çarptığımız zaman mesela herhangi bir A vektörü Buysa vektörler konusunda görmüştük. Biz 2A'yı çizdiğimiz zaman sadece şiddeti diyorduk. Bunun doğrusu ve yönünü değiştirmeden büyüklüğü değişiyordu. Şayet eksiyle bir şeyle çarpsaydık yönü o zaman değişiyordu. Şimdi bakıyorum kütlenin skaler bir değeri var. Tamam doğru. Kütle eksi bir değer alabilecek midir? Hayır. O yüzden ivmenin yönünde kuvvetin yönü aynı olmak zorunda. Cismi bu tarafa doğru çekiyorsam kütlem M ise sahip olacağım ivmenin yönü de aynı zamanda ne tarafa doğrudur? Sağa doğrudur diyebiliriz. Peki aynı kuvveti uyguladığım kuvvetin iki katını artırırsam ivme ne olacaktır? İvme de iki katını artmak zorundadır. Burada M kütlem var. İki katını arttırırsam 2A olacaktır. Eğer net kuvvetle ivme arasında bir grafik çizseydik burası başlangıç 0 olacaktır. Ve cisim tabii ki net kuvvet burada sürtünme kuvvetleri falan bunun içerisinde olacak. Buraya net kuvvet yazdık. Sürtünme kuvvetleri falan içerisinde dahil olan kısmını anlatmadık ama dahil olan kısmıdır. Sıfırdan başlamak zorunda ve F kuvveti ne kadar artarsa A da bununla birlikte artacaktı. Net kuvvetle ivme arasındaki grafikten neler elde edebiliriz? F net kuvvet ivme grafiğindeki eğim bize kütleyi verir diyebiliriz. Buradan alfa açısı olsun veya şurasının alfa açısını alalım. Şuradan elde edeceğimiz bir dik üçgen yapıp şuradaki büyüklüğü, şuradaki büyüklüğü oranlarsak skaler büyüklük olan kütle değerimizi bulabiliriz. Şurası Newton, burası metre bölü saniye kare ve bu elde edeceğimiz kütlenin değeri kilogram olacaktır. Şimdi Newton şuradaki kuvvetin birimi Newton olduğunu söylemiştik. F eşittir MA'ya attık ve biz ivme konusunu gördüğümüz zaman ivmenin birden fazla formülü var. Birisinin ilk yazdığımız, ikinci konuda yazdığımız, ivmenin tanımından yazdığımız hız değişimi zamanı oranı ivmeyi veriyordu. Peki soruların içerisinde sadece ivmeyi bu taraf bu şekilde bulabiliriz. İvme aynı zamanda F kuvvetini M kütlesine böldüğüm zaman da yine ivmeyi elde edebilirim. Burada F'i kuvveti bağlı bir denklem yazmıştık. Burası ivmeye bağlı denklem yazdık. Peki kütleyi alsaydık büyüklük olarak F'in büyüklüğünü A'nın büyüklüğünü oranlarsam kütlemizi bulabiliriz. Grafikten de edebiliriz, formülden de yapabiliriz. Şimdi birim analizi yapalım biraz. F eşittir M çarpı A. Büyüklük olarak bakıyorum. Kuvvetin birimi Newton'du. Kütlenin birimi SI birim sisteminde kilogram. İvmenin birimi metre bölü saniye kare alabiliriz. Neden? Hani kuvvet neden türetilmiş bir büyüklüktür? Şuraya bakıyorum. Kilogram kütlenin birimi ve kütle aynı zamanda temel büyüklüğü. Şurada metre bölü saniye kare var. Metre uzunluğun birimi ve skaler büyüklük ve temel büyüklüktür. Saniye zamanın birimi, saniye burada var ve o da temel büyüklüktür. Temel büyüklükleri kullanarak Newton'u elde ediyoruz. SI birim sisteminde şöyle demiştik. Kuvvetin birimi Newton'du. Aynı zamanda kilogram metre bölü saniye kare yazabilirdik. Peki ağırlık konusu. Ağırlık da aynı zamanda bir kuvvettir. Şöyle yazalım. Genelde büyük G ağırlığı temsil ediyor veya P harfiyle gösterebiliriz.
Kütle ile yer çekimi ivmesini çarparsak ağırlığı elde ediyoruz. Bizim söylediğimiz günlük hayatta ağırlık konusu bazen kütle ile ağırlık bir söyleyebiliriz ama fizikte kütle ile ağırlık aynı şey değildir. Yer çekimi ivmesi de vektörel bir büyüklüktür. Ağırlık da vektörel büyüklüktür. Aynı F eşittir ma gibi düşünün. Buradaki yer çekim ivmesi diyoruz bir ivme çeşidi ve kütleyle çarpıyoruz. Ağırlık aynı zamanda kuvvettir. Ağırlığın birimi de Newton'dur. Soruların içerisinde bazen kütle değerini verip soruların altlarında G eşittir 10 yazarız. G'nin 10 almamızın sebebi bizim dünyamızın yer çekimi ivmesi yaklaşık olarak 9,8, kutuplarda daha küçük, yanlış söyledim, ekvatorda daha küçük, kutuplarda daha büyük bir değer alıyor. Tabii ki dünyanın yüzeyinde bu değeri söylüyoruz. Dünya yüzeyinden daha uzaklaştıkça, uzaya doğru gidildikçe yine yerçekim ivmesi de değeri azalıyor ve yerin yüzeyinden yerin merkezine doğru da yine azalıyor. Lineer bir şekilde azalıyor. Biz soruların içerisindeki verilen değerlerin de eğer G olan işi yapabilecek varsa soruların altlarında verilmektedir. Kütlenin değeri kilogram verilir. Eğer 5 kilogramlık bir cismin ağırlığını bulmak istiyorsak ve G eşittir 10 metre bölü saniye kare dersek o zaman biz cismin ağırlığına G büyük eşittir 50 Newton yazabileceğiz. Şöyle bakıyorum. Temel yasa Newton hareket yasası ve dinamiğin temel prensibi olan F eşittir ma burada kuvvet ivme grafiği çıkabilir. Veya da üstüne uygulanan kavram olarak baktığımız zaman üstüne kuvvet uygulandığı zaman ivme nasıl değişir? Bununla ilgili bir yorum yapmamız gerekir. Şöyle bir şey yapsaydık, biz burada kütleyi sabit tuttuk. Bu sefer kuvveti sabit tutup farklı kütleler arasındaki değerler yapacağız. Burası F kuvveti ve 2F yazmıştık. Kütleyi sabit tutmuştuk. Burayı sabit tutup kuvvet değerini artırıp ivme değerine bakmıştık ve doğru orantılıydı. Kuvvet ne kadar artıyorsa ivme de o kadar artıyordu. Bu sefer şöyle yapalım. F kuvvetini sabit tutalım. Ve kütle ile ivme arasında nasıl bir ilişki var ona bakalım. Nasıl bir şey yapabiliriz? Önce küçük 5 kilogramlık bir cisim düşünün. Bir de 10 kilogramlık bir cisim düşünün. Aynı kuvvet değeriyle çekmek zorundayız. Çekelim diyoruz. Mesela burası F, burası da F diyorum. Buradaki sayısal değer olarak aynı. Şöyle düşünün, sürtünmeler ihmal edilmiş. Burada 5 kilogramlık bir cisim var, burası 10 kilogramlık bir cisim. Hangisi daha çok fazla ivmelenir dersek, buradaki ivme daha büyüktür. Kütle ile ivme ters orantılıdır. Kütle ile ivme eşitliğin sağ tarafındadır. Yani kütle değeri artıyorsa aslında ivme değeri azalması gerekir. Burası 5 kilogram, burası 10 kilogram. Şurada ivmeleri kıyasladığım zaman buradaki ivme 2A dersek buraya A büyüklüğünde diyebiliriz. Yön olarak söyleseydik ivmenin yönü bu tarafa doğru, buradaki de ivmenin yönü bu tarafa doğrudur diyebiliriz.
Üçüncü yasa etki tepki prensibi, etki tepki yasası, Newton üçüncü yasasında etki tepki prensibi dediğim gibi birinci yasayla ikinci yasayla örtüşüyor. Farklı olan bir şey değil. Peki etki tepki yasasında ne oluyor? Herhangi bir farklı iki cisim karşılaştıkları zaman, herhangi bir kuvvet uygulandığı zaman diğer cisimden aynı uygulanan cisme doğru bir tepki kuvveti uygular. Ben duvara bir tane top fırlattığımda topun duvara uyguladığı kuvvet neyse duvardan da topu aynı zamanda bir N üssü kuvveti uygulanıyor. Peki etki tepki prensibinde kavram olarak N ve N üssü hakkında nasıl bir şey söyleyebiliriz? Şöyle deriz. Bir cisim veya top veya da kendimiz elimizle duvara kuvvet uyguladığımızda aynı zamanda kuvvet elimize aynı büyüklükte kuvvet uygular deriz. Büyüklük dedik, vektörel bir büyüklüktür. Topun buraya uygulanması ne sola doğru, bu tarafa N üssü. N ile aslında N üssü zıt yöndeler, vektör olarak yazarsam bunun başına eksi yazmak zorundayım. Büyüklük olarak aynıdır. Evet aynıdır. Şöyle mutlak değer içerisine alırsak evet, etki tepki prensibine göre ben ne kadar duvara sert vurursam o kadar elim acıyacaktır. Sebep ben 10 Newton'luk bir kuvvet duvara vurursam 10 Newton'luk bir kuvvet elime ters yönde tepki yapacaktır ve büyüklüğü 10 Newton olarak alacağız. Yönü de zıt yönde. Ben duvara doğru sağ tarafa doğru uyguluyorsam duvardan da sol tarafa elime doğru bir kuvvet uygulayacak. Herhangi bir cismi yere bıraktığım zaman cismin ağırlığından dolayı ağırlık bir kuvvetle yerin merkezine doğru bir kuvvet oluşacak. G'yi aldık. Kütlesi çarpı yer çekimi ivmesi yaptık ve aşağı doğru. Her zaman yerin merkezine doğru aldık. Tepki kuvveti her zaman yüzey dik olacak. Ve yukarı doğru. Vektörel bakıyorum. Cisim birinci yasaya bakıyorum. Eylemsizlik prensibine göre cismi etkileyen kuvvet ne olmak zorundaydı? Sıfır olmak zorundaydı. Şuna bakıyorum. G ağırlıkla aslında yüzey tepkisinin büyüklükleri aynı olmak zorunda. G'yi mg olarak bulmuştuk. Hesaplaması kütle ile yer çekimini çarpıyorduk. Ağırlığı hesaplıyorduk. Bakıyorum. Herhangi bir ip, herhangi bir kuvvet yoksa o zaman vektör olarak yazarsak tepki kuvveti, şuradaki N tepki kuvveti G ile zıt yöndedir. Büyüklük olarak yazarsak yüzey tepkisi ağırlığa büyüklük olarak eşit olacak. Buna da mg yazabiliriz. Herhangi bir ip yok dedik, herhangi bir kuvvet uygulanmıyor dedik. Şu şekilde bir cisim var, üstüne F kuvveti uyguluyorum. Cismin ağırlığı var, bu sefer tepki kuvveti ne olur? Önce vektörel yazım, tepki kuvveti hem F kuvveti var hem de G kuvveti var. Ve buna eşit oluyor. Baktığım zaman F kuvveti ile G aynı, büyüklük olarak da yazarsam tepki kuvveti P'nin büyüklüğüyle G'ni toplayabiliriz. Çünkü ikisi aynı yöndedir. Vektörel yazımda şunu nasıl yazardık? Net kuvvet sıfır olması gerekir. Birinci yasayı da tekrar inceleyelim. Net kuvvet sıfır, cisim eylemsizlik prensibine göre duruyor. Net kuvvet sıfırsa, hatta sabit hız şöyle diyebiliriz. F eşittir ma dinamikten yararlanabiliriz. Sabit hız veya da cisim duruyorsa ivme sıfırdır. Kütleyle çarparsam net kuvvet sıfır olmak zorunda. Vektörel olarak sıfır olmak zorunda. Ve şöyle bakıyorum. Bu vektörel bir, şu üsttekindeki vektörel bir görünüm. Şunu karşı tarafa atarsam, şuraya da yanlış yazdık. Şöyle yapılacağız. Büyüklük olarak birbirine eşit. Vektör olarak yazarsam N tepki kuvvetiyle F kuvvetini topluyorum. G kuvvetini vektör olarak topladığım zaman net kuvvet ne olacaktır? Sıfır diyebiliriz. Büyüklük olarak bunlar birbirine eşittir. Çünkü yönleri zıttır. Sonraki sayfamız. Sürtünme kuvveti, bir sonraki net kuvvetin içerisinde biz net sürtünme kuvvetine değinmemiştik. Şimdiki sürtünme kuvvetimiz, sürtünme kuvveti cismin temas eden yüzeyler arasındaki mikroskopik olarak küçük boyutlardaki takılmalardır. Ve sürtünme kuvvetinin içerisinde statik sürtünme ve kinetik sürtünme kuvveti olacak. Sürtünme kuvvetini etkileyen şeyler nelerdir? Cisimlerin yani temas eden yüzeylerin birbirinin ikisinin arasındaki cisimlerin cinsleri çok çok önemli. Herhangi tahtayla demir olabilir, tahtayla cam olabilir, camla cam olabilir. Her seferinde sürtünme kuvveti değişik bir değer alıyor. Ahşap bir yüzey olabilir, zımparalanmış bir ahşap yüzey olabilir, mermer bir yüzey olabilir. Cismi temas eden yüzeyin alanı hiçbir şekilde sürtünme kuvvetini etki etmiyor. Ve statik sürtünme kuvveti nedir dediğimiz zaman duran bir cisim harekete geçmesi için engellemeye çalışan statik sürtünme kuvveti diyoruz. Cisim hareketteyse cisim hareketini engellemeye çalışan bu sürtünme kuvvetine kinetik sürtünme kuvveti deriz. Nasıl bir anlam çıkartacağız? Herhangi bir şekilde masayı itmeye çalışalım. Eğer masa duruyor, ilk bize karşı ittiğimiz halde herhangi bir şekilde masayı ittiğimiz halde hareket etmiyorsa bu statik sürtünme kuvvetidir. Kinetik sürtünme kuvveti hareketliyken geçerli ve sabit hızlı olmaması gerekir. Eğer sürtünme kuvvetine grafiği, uygulanan kuvvetle ilgili bir grafik çizseydik şöyle bir şey elde ediyoruz. Burası düz, şurası azalarak sabit bir değer alıyor. Şuradaki sayısal değer, şuradaki sabit olan değer kinetik sürtünme kuvvetinin değeri olacak. Şurası statik sürtünme kuvvetinin maksimum değeri olacak. Şurası cisim sabit hareket etmediği durum. Şu kısım sıfırdan F'ye kadar olan kısım. Cismin hareket etmediği durum.
Şurası hareket ettiği bu bölüm. Bundan sonra artık cisim hareket eder. Nasıl bir şey? Ben parmağımla 1 Newton'luk bir kuvvet uyguluyorum ama masa hareket etmiyor. 2 Newton'luk bir kuvvet etkiliyorum. Masayı hareket ettiremiyorum. Ne zamana kadar cisim hareket etmeyecek? Ben sürtünme kuvvetinin maksimum değerini geçene kadar masa hareket etmeyecek. Sayısal değerleri verilir veya da biz formüllerden kendimiz hesaplayabiliriz. Ki formüllerimizde neler var? F kuvvet demektir. Alt olarak S yazarsak sürtünme kuvveti olacak. Burada K sürtünme katsayısı olacak. Ne yüzey tepki kuvveti olacak. Şimdi şöyle birimlere bakıyorum. Sürtünme kuvveti birimi Newton. Yüzey tepki kuvveti bir kuvvet çeşidi. Bunun birimi de Newton. Şimdi şöyle bakıyorum. Yüzey tepki kuvveti vektörel büyüklük. Buradaki N harfi sembol olan N. Buradaki sürtünme kuvveti vektörel bir büyüklük. Sürtünme katsayısına baktığım zaman burada skalar bir değeri var. Yaklaşık 0 ile 1 arasında yüzeylerin cinsine bağlı olarak bir değer alıyoruz. Buradaki N yazdığım değerlerde birimleri. O zaman sürtünme katsayısının birime baktığım zaman aslında birimsizdir. Buraya herhangi bir birim yazmıyoruz. Sayısal bir değeri vardır. Yanına yani K eşittir sürtünme katsayısının değerini 0,4 falan yazdıktan sonra sağına herhangi bir birim yazmıyoruz. Dediğim gibi formülde ya grafikle bu sayısal değerleri verilecek ya da biz bu değerleri kendimiz hesaplayarak bulmaya çalışacak. Statik sürtünme kuvveti ile kinetik sürtünme katsayısını hesaplarken farklı şekilde burada kinetik sürtünme kuvvetinin değerini verebilir. Statik sürtünme kuvvetinin katsayısının sabit bir değerini verir. Kendimiz hesaplayabiliriz. Biz sürtünme kuvvetini etkileyen faktörlerden birisi de şunu diyebiliriz. Cisim üstüne ne kadar, yani bir cisim hareket ettirirken, sabit bir cisim hareket ettirirken üstüne ne kadar bir cisim koyarsak aslında yüzey tepkisi o kadar büyüyor. Yüzey tepkisi ne kadar büyüyorsa sürtünme kuvveti de o kadar artacaktır. Şöyle düşünün, herhangi bir sandık, herhangi bir kutu ve kendiniz onu itiyorsunuz. İtmesi kolay olduğunu düşünün. Harekete geçirdiğinizi düşünün. Sandığın üstüne tonlarca veya da kilogramlarca yük koyun ve onu tekrar ittiğinizde itmemiz daha da zorlaşacak. Sebep yüzey tepki kuvveti arttığı için sürtünme kuvveti daha fazla olacak. Şu grafiğe tekrar bakalım. Şurada hareket etmediği kısımda statik sürtünme kuvveti vardı. Statik sürtünme kuvveti birden fazla değer alır. Siz ne kadar hareket etmediği sürece siz ne kadarlık bir kuvvet uyguluyorsanız statik sürtünme kuvveti o değer alır. Ama kinetik sürtünme kuvvetinde öyle bir şansımız yok. Tek bir değere sabit ve buradaki yatay çizgi eşittir. Buradaki sayısal neyse kinetik sürtünme kuvvetinin değerini alabilirsiniz. Biz hesap yaparak da bulabiliriz kinetik sürtünme kuvvetinin değerini. Biz statik sürtünme kuvvetinin değerini K değeri verip N tepkisini bulduğumuz zaman bizim bulduğumuz şey statik sürtünme kuvvetinin maksimum değerini buluruz. Ve biz şunu söyledik. Statik sürtünme kuvvetinin değeri birden fazla, yani değişebilir. Biz ne kadar uyguluyorsak o değeri alıyor. Örnek verelim.
Şöyle bakalım. Grafik verilmiş olsun. Ve şuradaki değeri 50 Newton yazalım. Şöyle de 40 Newton yazalım. Şimdi üstüne mermer zemin olsun ve yatayda ayrı ayrı kuvvet uygulayacağım. Eğer ben bu grafiğe göre 5 Newton uygularsam şuradaki statik sürtünme kuvvetinin maksimum değeri ve ben 5 Newton uyguluyorum. Bu cisim hareket edecek mi? Hayır. Biz buraya arkaya doğru 50 Newton yazmıyoruz. Sürtünme kuvveti hareket edilen bir kuvvet değil. Biz ne kadar uyguladık? 5 Newton uyguladık. Burada statik sürtünme kuvvetinin maksimum değeri 50 Newton'dur. Hani herhangi bir şekilde hesaptan falan bulduğumuzu düşünüyorum. Burada 5 Newton olur. Yine cisim hareket etmediğini ve şuraya 20 Newton uyguladığımı düşünüyorum. Bakıyorum. Ben hala statik sürtünme kuvvetinin maksimum değerini geçtim mi? Hayır. O zaman sürtünme kuvvetinin alabildiği değer 20 Newton olacaktır. Ben buraya 30 Newton uygularsam hala statik sürtünme kuvvetinin maksimum değerini almadım. Bu yüzden statik sürtünmenin maksimum değeri değil 30 Newton olarak alır. 35 Newton uyguladım. Çekmeye çabalıyorum. Hala harekete geçiremedim. Ve statik sürtünme kuvvetinin değeri 35 Newton olacak. Bu tarafa doğru 45 Newton uyguladım. O zaman statik sürtünme kuvvetinin değeri 45 Newton olacak. Ben bu tarafa 49 Newton uyguladım. O zaman statik sürtünme kuvvetinin değeri de 49 Newton olarak alırız. Sürtünme kuvveti her zaman harekete yönüne ters yönde etki ediyor. Büyüklük olarak biz bunları yazdık. Biz ne kadar uyguluyorsak o kadar aynı değerde büyüklükte ters yönde etki ediyor. Buradaki 35 Newton'la buradaki 35 Newton aynıdır. Hayır, büyüklükleri aynıdır. Buradaki uygulanan kuvvet 35 Newton çektiğim kuvvet statik sürtünme kuvvetine eşit midir? Hayır, büyüklük olarak birbirine eşittir. Peki şurada 40 Newton vardı. Peki biz bunu ne zaman kullanacağız? Aynı grafik değeri olsun. Şurada aynı sayı değerlerini tekrar alalım. Uyguladığımız değerler buradaydı. Buraya 50 Newton uyguladık ve maksimum değeri şurası da 40 Newton uyguladık. Bu sefer 55 Newton uyguluyorum. Çekmeye çalışıyorum. Peki buradaki değerim ne olacak? 55 Newton mu? Hayır. Artık statik maksimum değeri geçtim. O yüzden hareket ettiğim için burası hareketli kısımdı. Artık yazabileceğim tek bir değer olacak. 40 Newton olacak. Peki 51 Newton uyguladım. 51 Newton uyguladım. Sürtünme kuvvetinin değeri ne olacaktır? 40 Newton yazacağız. Çünkü hareket ediyor. Statik maksimum değerini geçtik. Statik sürtünme kuvvetinin maksimum değerini geçtik. Hareket ettiği için burası 40 Newton olarak alacağız.
Sürtünme kuvvetinin çeşidi ne olacak artık? Kinetik sürtünme. Kinetiğin anlamı hareketti. Kinetik sürtünme kuvveti olacak. Buradaki değeri de 40 Newton. Burası da 40 Newton. Daha büyük bir değer uygulayalım. 100 Newton uygularsak yine biz buraya ne yapacağız? 100 Newton. Şuradaki değeri geçtiğim için artık biz buraya ne yazacağız? 40 Newton olacağız. 200 Newton uygularsam sürtünme kuvvetinin büyüklüğü 40 Newton olacak. 1 Newton uygulasaydım yine 40 Newton olacaktı. Bu grafik için söylüyorum. Bu sefer daha düşük bir değer alsaydık, 25 Newton'luk bir kuvvet uygulasaydım o zaman 25 Newton olacaktı. Çünkü 25 Newton 50 Newton olan statik sürtünme kuvvetinin değerini geçemiyor. Daha küçük bir değer alıyor. Statik sürtünme kuvvetinin değeri buradaki 50 Newton almayacaktık. 50 Newton yazsaydık 50'ye 25 sanki sürtünme kuvveti hareket ettiriyor gibi oluyor. Sürtünme kuvveti hareket ettirmez. Burada 25 Newton alarak hangi kuvveti uyguluyorsak aynı büyüklükte değer alacaktır. Peki sürtünme kuvvetinin günlük hayatımızdaki bizim önemi nedir? Bize zararı nedir? Sürtünme kuvveti eğer olmasaydı yürümemiz zorlaşacaktı. Düşünün ki bir buz pistinin üstündesin ve sürtünme kuvveti çok çok az. Yürümemiz zorlaşıyor. Biz hareket ederken aslında bizim hareket etmemizi sağlayan şey sürtünme kuvvetidir. Yazı yazma olayı, eğer sürtünme kuvveti olmasaydı yazı yazamayacaktık. Eğer yine dönme işlemi olması için sürtünme kuvvetinin olması gerekir. Dönme işlemlerinde işlemi yaparken genelde ihmal ediyoruz ama herhangi yuvarlak bir cisim olsun. Buna kuvvet uyguladığımız zaman şu şekilde dönmeye çalışıyorum. Şöyle bakıyorum, ben bu tarafa kuvvet uyguladım. Cisim bu tarafa doğru dönmeye çalışıyor ve sürtünme kuvveti aslında bu tarafa doğru hareket edip ters yönde hareket ediyor. Cisim arasındaki buradaki etkileşim sürtünme kuvvetini bu tarafa yapıyor ve cisim aslında bu tarafa doğru gidiyor. Ve yuvarlanarak hareket ediyor. Sürtünme kuvveti olmasaydı ben bu tarafa kuvvet uygulasaydım bu cisim hiç dönmeden bu tarafa doğru sağa doğru hareket edecekti. Ne tarafından uygularsam uygulayayım, ben buna sağ tarafa doğru bir kuvvet uygulasaydım, sürtünme kuvveti olmasaydı bu tarafa doğru hareket edecekti. Peki sürtünme kuvvetinin günlük hayatımızdaki zararları nelerdir? Araçların motorları mekanik cisimlerde ne kadar çok birbirine temas ediyorsa sürtünme oluyor ve aşınıyor. Belli bir aşamadan dolayı zarar veriyor. Sürtünme kuvvetinden enerjiye harcanan kısımlar var ve verimi düşüyor. Kuvvet ve hareketle ilgili konumuz bu kadar. Bir dahaki ders görüşmek dileğiyle.
Hemen kısa alalım.